Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber en büyük bir hesabımda Brawl Stars videosu çekeceğim. Brawl Pass'tan bugün bu büyük kutuyu alacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10 aboneydik, 13 olduk. 3 aboneyi gerçekten abone olan kişilere çok teşekkür ediyorum. Ve hemen ilk görevi yapmakla başlıyorum. Piper'ın görevini yapalım abicim. Piper'la başlıyoruz. Bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bu video biraz kısa olacak ya. Ben çift girmişim. Abi keşke çift girmeseydik. Hiç bakmadım ya. Ama olsun, boşver. Çift ayrımı yok galiba. Tam bakmadım. Abicim bu Poco niye pusuyor ki ya? Abicim sen orada bir bomba lan. Hop hop. Ah be. Abicim. Ninja kal orada sakın. Sakın abicim. Abi 3 maç kazanmamız lazım bizim. Bu arada şarj ne kadar? İyi iyi, şarj var. Doğdum abicim. Kanka ben çıkıyorum. Sen kal burada. Oha Brock, ne ara 10 yaptın? Dur abi ben şunu şöyle çevireyim de. Heh. Çünkü mikrofon kapanıyor. Lan oğlum. Ya arkadaşım ben de. Lan. Has. Abicim. Oha abi tek attı ya, şaka gibi. Öl öl öl. Lan ölsün. Yok oğlum. Yok abicim. Direniyor. Oha alıyordu lan. Yemin ederim alacak gibiydi ha. Abicim siz şöyle. Gerçi boş ver ya. Neyse. İkinci olduk ama olsun, boş ver. Yendik mi yendik abicim. Hemen şöyle çıkalım abi.
Bu arada bizim şey 400 oldu. Bunu bitirdiğimiz anda ödülümüzü alıyoruz. Bu video büyük bir ihtimal bayağı bir kısa olacak. 5 dakikayı geçmez herhalde. Abi orada bir var. Hop vurdum. Lan oğlum. Bunlar iki tarafta vuruyor. Lan bak yavaş. Yavaş olun. Oha dur. Dur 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 dur. Abi sen nesin ya, canım bitti. Lan oğlum. Sen hala burada mısın? Allah aşkına bir bas git ya. Oh. Şöyle kaçalım. Kaçacak yer bulamadım ki. Oha ama ya. Dur şuradan bari bir ulti kasayım da. Yok kasayım ben. Abi seni aldım. Oğlum bak ben Piper Show yaparsam. Yok. Abi şaka gibi ya. Neyse ya, fazla bir kupa gitmedi zaten. Arkadaşlar zaten bu videoya 13 like gelirse böyle Brawl Pass görevlerinin zaten devamı gelir. 13 like. Zaten 13 aboneyiz. Herkes bir tane like tuşuna basarsa yani gayet iyi olur. Abicim. Bak ben seni her türlü alacağım. Dur dur dur. Abicim bir dur. Ben de Allah ne verdiyse alıyorum ya. Aldım mı? Bu maç bizim abicim. Bu maç her türlü bizde. Yani Brawl Pass'tan bir turu daha tamamlayacağız. Lan hayır oyun. Abi oyun bug'a girdi. Dur dur dur. Lütfen. Abicim lütfen yapma bana. Yapma bana bunu. Bana bunu yapma abicim ya. Lan şimdi bu. Ya. Abi böyle bir şans olamaz ya. Lan üçüncülük elden gitti. Ben başka bir görev yapacağım. Lan kolay dedik zor çıktı ya. Ama Colt'ta kesinlikle. Colt'ta kesinlikle şey yaparım abicim. Yani alırım turu.
Lan 5 dedim 6 oldu lan. Demek ki 5 dakikadan uzun abicim. Hop hop hop. Abicim ama bak sıkıştırıyorsun, ayıp oluyor ha. Hop şöyle sana bir tane ultiyi bastık mı ölürsün. Dur. Yavaş yavaş gideceğim abicim ben bununla. Tamam. Girdim. Abicim ne zormuşsunuz ya. Oh, seni de temizledim. Tek sana da geliyorum. Lan. O baba pro. O kadar emin misin lan? Gel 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 gel. Oğlum. Bu adını bence noob koysun lan. Bayağı noob çünkü. Mermiyi kafa atayım. Merminin önüne geliyor. Normalde ben orada ultiyi ıskalamıştım. Otomatik bastım çünkü. Çok güzel. Abicim ama oyunun bug'a girmez yani ya. Hayır lan dursana şurada. Yok, şanssızlık ya. Şanssızlık, %100 şanssızlık. Oğlum. Lan dur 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 dur. Heh, gel gel gel. Abi ben şuraya pusacağım ya. Telefonum bayağı kasıyor. Pusacağım ben. Abicim baksana böyle bir kasma yok. Abi çok kasıyor. Oho. Sonra birkaç tane uygulama sileriz. Çok iyi. Oha 14 yük yapmış. Yuh. Hayvan. Hey hayvan. Aldım seni. Tamam abi ben salayım bence.
Hay gerizekalı. Aynen ha. Oha! Bu arada ben 14'lük artı ultili Mortis'i 3 yüklük ultili Colt'la yendim. Abi. Bayağı iyiyiz ya. Neyse, son turumuz arkadaşlar. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkacak mı ama yani Supercell hiçbir şey vermez. Ben biliyorum. Çünkü vermeyecek kesin kesin abicim. Yani o zaten yani gıcıklık. Abi son efsanevim Crow. Büyük kutudan Crow gelmesini çok istiyorum. Taktik maktik yok baba. Ah be, son anda aldım. Son anda 76 can. Efsaneyiz abicim. Ama kimse yok ki. Lan ölün biraz. Aha dur. Şöyle satara vurayım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi ya. Of. Abi şakasın sen ya. Lan Frank'in ultisinden kaçtım. Gitti bu aldı ya. Neyse. Allah'ım ya Rabbim. Lan kasma kasma. Abi. Arkadaşlar bana ses geliyor, size ses geliyorsa gerçekten özür diliyorum. Ah be. Çok güzel. Değmedi. Oğlum bak. Baba yer mi yemez. Abi şaka gibi ya. Şaka ya. Abi sen şakasın ya. Abi zaten ne oluyorsa benim son anda başıma geliyor ya. Bakayım, pusuyorum abi, bekliyorum. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass almadan önce arkadaşlık kodumu göstereceğim. Arkadaşlık koduyla bana ulaşın. Beraber belki oyun falan oynarız. Oo, orada bayağı çatışmalar dönüyor.
Allah girdim valla. <gasps> Altılık şey kaç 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 kaç. İçimden geçer. Abicim hadi ya, 5 kişi daha ölsün ya. 5 kişi hadi ne olur. Abi şu an baya baya korkuyorum ya. Yani o mark bana tek atacağı için ben şöyle kaçayım. Kaçtım. Çok güzel kaçtım ya valla. Efsane bir kaçma şov yapıyoruz. Orada adam mıydı lan? Orada Jackie vardı. Lan orada Jackie vardı. Neyse boş ver, umurumda değil. Ben büyük ihtimal şu an challenge'ı tamamladım var ya. Hayır. Abicim dördüncü oldum. İnşallah tamamlamışımdır. Ne olur tamamlamış olayım. Yes. Çok güzel. Tamamladım. Arkadaşlar hemen arkadaşlık kodumu gösteriyorum size. Görüyorsunuz abicim. Şurada var abi. Buradan bana ulaşın. Beraber oyun oynayalım. Biraz daha bekliyorum. Tamam. Hadi bakalım. Abi şu an kapattım. Kaç altın verdiğini görmüyorum. Bismillah. İnşallah karakterdir. Sayı yerini de kapattım. Abi çıkmadı, şaka gibi ya. 64 altın vermiş. Oha. Arkadaşlar bu arada Gale'ı almamıza son 7 rütbe gibi az bir rakam kaldı. 7 rütbe sonra şeyi alacağım, Gale'ı. Onun içinde yani hafiften bir heyecan var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.